Divana
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katip Üyesi AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, Vergi Usul Kanunu ile ilgili yapılan değişiklik hakkında açıklamalarda bulundu. Gazel, yapılan değişikliğin esnafa yönelik olumlu bir gelişme olduğunu söyledi.
Özellikle korona döneminden sonra yapılması ihtiyaç duyulan ve vatandaşımızın da çok önemli bir sevinçle karşıladığı bir düzenleme.
Milletvekili Gazel, Partisi'nin Tavşanlı genişletilmiş ilçe danışma toplantısında konuştu. Gazel, Vergi Usul Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin mecliste kabul edildiğini açıkladı.
Geçtiğimiz haftada mecliste çok önemli bir kanunu geçirdik. Bu kanun vergi usul kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında bir kanun.
Vergi Usul Kanunu'nun altmış dört maddeden oluştuğunu belirten Gazel şunları söyledi.
Ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu kanunla değerli arkadaşlar, basit usulde vergilendirilen mükelleflerimizin kazançları gelir vergisinden istisna tutulmaktadır. Bu ne demek? Bu sekiz yüz elli bin küçük esnafımızı ilgilendiren bir düzenleme demek. sekiz yüz elli bin küçük esnafımız gelir vergisinden yapılan bu düzenlemeyle muaf hale geldi.
Kanunla sosyal medya içerik üreticilerinin de vergiye tabi olduğunu kaydeden Milletvekili Gazel, çiftçilere de bu değişiklikle yeni bir müjdenin geldiğini söyledi.
Geçirmiş olduğumuz bu kanunla sosyal medya içerik üreticilerinin de bir vergiye tabi hale getirmiş olduk. Vergi denetimine tabi hale getirmiş olduk. Çiftçilerimize yapılan destek ödemelerinin gelir vergisinden muaf hale getirilmesi de bu kanunla yapıldı. Artık tarımsal üretime büyük bir destek olacak bu düzenlemeyle destek ödemelerinden herhangi bir vergi kesintisi yapılmayacak.